Can Bey, kamera önünde olmak nasıl bir duyguymuş?
Tatlı bir duygu.
Tatlı bir duygu biraz açar mısınız bize?
Garip diyelim.
Ya başa sarma yine. Bak çekime geldik, sorun çözüldü. Başka neler eklemek istersiniz?
Dileğin kabul olsun aslanım.
Sağ ol abi.
Ne diledin bakalım?
Ailecek hep beraber olmayı diledim.
<laughs> Aslanım benim.
Lanet olsun sana da seni doğurduğum güne de.
Çok mu pişmansın beni doğurduğuna?
Evet, çok pişmanım.
İyi görürsün.
Emre saçmalama.
Anne, boş ver. Geçti gitti hepsi.
Çok içinde tutuyorsun. Hep kaçıyorsun bu konudan. Anlat. Dök içini. İstersen bağır, çağır, ağla. Bizim de fotoğrafımız çekilmişti burada. Hatırlıyor musun?
Tabii ki hatırlıyorum.
Bu kadar güzel güldüğün için teşekkür ederim.